Kara gözlerinde mahmurca gülüş, gayrı uyanılmaz uykunda mısın?
Kanın cemre gibi toprağa düşmüş, şehadet yolunun ufkunda mısın?
Şehadet yolunun ufkunda mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, otuzunda mısın, kırkında mısın?
Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın?
Acın dayanılmaz farkında mısın? Dudakların sanki bir şey söylüyor, yine aynı sevda şarkında mısın?
Melekler bile sana özeniyor, cennette döşenmiş tahtında mısın?
Cennette döşenmiş tahtında mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, otuzunda mısın, kırkında mısın?
Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın?
Acın dayanılmaz farkında mısın?
Çizgilerle dolu
ellerin yüzün, otuzunda mısın, kırkında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın?